Ticaret mi, ikmal mi?
Anlaşma. Tabii ki ikmal.
Hmm.
Yani eğer ortada bir soykırım, savaş durumu varsa buraya giden bütün e, ticari mallar ikmal olur.
Gazze'yi es-, vuran İsrail. Burada hemfikiriz. Gazze'yi vuran İsrail. Peki vur emrini veren kim?
Gazze'yi vur emrini veren işte Birleşik Dünya Hükümeti kurmayı kendine amaç edinmiş, dünyayı köleleştirmiş, dünyayı egemen olan güç. Gazze'yi vur emrini veren.
Şimdi diyor ki Sevr Anlaşması'nda Filistin topraklarında, İngiltere Filistin topraklarında bir manda rejimi kuracaktır. Ve İngilizlerin kurmuş olduğu bu manda rejimi e, Filistin topraklarında Yahudi bir ulus devlet kuracaktır diyor.
Evet.
Sevr Anlaşması diyor.
Evet.
E, bunu zaten e, bin dokuz yüz ellilere kadar e, Filistin toprakları İngiliz mandasında bulundu. Daha sonra e, İsrail denilen bir Yahudi ulus devleti kuruldu. Buradan şunu anlıyoruz zaten. Yani İsrail'i Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletlerin kurduğunu anlıyoruz zaten. Otomatikman me-, şeye de işlemişler yani. Tarihi e, metinlere de işlemişler.
Hemen neye yöneldiler? Filistin cephesine yöneldiler. Filistin cephesine İngilizler, Fransızlar dört yüz yetmiş beş bin asker getirdi. Bizim orada iki yüz otuz bin askerimiz vardı. Aynı zamanda uçak getirdiler.
Hmm.
Aynı zamanda tank getirdiler. O zaman tanklar yeni icat olmuştu. Filistin cephesi tüm güçleriyle geldiler.
Hmm.
Bir de bizim paşalardan ihanet edenler olunca Filistin cephesinde kolaylıkla Adana'ya kadar geldiler. Şam, Halep, Kudüs aldılar. Adana'ya kadar geldiler. Adana'dan da artık e, bir telgraf çekildi İstanbul'a. Padişaha barış şartlarını kabul edin, başka çaremiz kalmamıştır diye bizim paşalardan birisi tarafından.
Hmm.
Ve padişah barış şartlarını kabul etmek zorunda kaldı ama imzalamadı. Burak Turna'nın biliyorsunuz kitabı var. Lozan, Sevr aynı anlaşmalar diye.
Evet.
Burada zaten yüz kırk üç maddenin yüz yirmi altısının birebir aynı olduğunu, Lozan'ın Sevr'in uygulama anlaşması olduğunu açık açık bilimsel delillerle anlatmış. Burada görüyoruz yani.
Hmm.
Yani bizi kandırıyorlar tarihçiler.
Evet, e, şimdi şöyle bir şey de var. E, konumuz zaten son konumuz, son sorum. <clears throat> E, Sevr Anlaşması'nın e, altmış dördüncü maddesi diye ben tahmin ediyorum.
Evet.
Orada şöyle bir ibare var. E, e, zaten siz anlattığınızda İngilizler dört yüz elli bin e, civarında Filistin cephesine asker çıkarttılar. Şimdi diyor ki Sevr Anlaşması'nda Filistin topraklarında, İngiltere Filistin topraklarında bir manda rejimi kuracaktır. Ve İngilizlerin kurmuş olduğu bu manda rejimi e, Filistin topraklarında Yahudi bir ulus devlet kuracaktır diyor.
Evet.
Sevr Antlaşması diyor.
Evet.
E, bunu zaten e, bin dokuz yüz ellilere kadar e, Filistin toprakları İngiliz mandasında bulundu. Daha sonra e, İsrail denilen bir Yahudi ulus devleti kuruldu. Buradan şunu anlıyoruz zaten. Yani İsrail'i Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletlerin kurduğunu anlıyoruz zaten. Otomatikman me-, şeye de işlemişler yani. Tarihi e, metinlere de işlemişler. Bunu anladık. E şimdi e, bunu biliyorsak eğer, Osmanlı'da dediğiniz gibi e, galiba e, modern dünyada son yüz yılda Anadolu topraklarında, Osmanlı topraklarında, yani e, Suriye, Irak, Filistin, yani Libya, buralardaki yaşanan kan, gözyaşı, yoksulluk te-, temeli bin dokuz yüz dokuz yılında yatıyor gibi duruyor yine tarihi belgeleriyle sizin, sizin e, anlatımınızla.
Evet.
Şimdi e, geldik şeye, e, İsrail'in kuruluşu dedik, büyük devletler. O zaman şunu demek lazım mı? Orada İsrail kendi gücüyle mi vuruyor? Yani Gazze'deki soykırımı, bombasını kendi mi üretiyor, tüfeğini kendi mi, yiyeceğini? Yani nasıl bir İsrail ki sanki zannedersin ki her tarafından Anadolu gibi dünyanın envai çeşit nimetleri yetiş-, yetiyor da iki senedir ordusu gece gündüz şeyi vuruyor Gazze'yi. Yani bir lojistik olmadan, ikmal olmadan. Şimdi ona da geleceğim. Şimdi şöyle bir şey var. İsrail'e diyorlar ya işte ticareti ve filan ulus devlette diyorlar ki İsrail'e ticareti kesin. Ya şimdi şöyle bir bakış açısıyla baktığımızda bir soykırım varken, bir savaş varken bunun adı ticaret mi olur? Yoksa askeri bir ikmal mi olur? Çünkü bu ordu ne yiyecek, ne giyecek, işte ne, ne kullanacak? İkmal mi, ticaret mi? E, bunu da soracağım. O zaman şunu ilk sorum şu. Gazze'yi es-, vuran İsrail, burada hemfikiriz. Gazze'yi vuran İsrail. Peki vur emrini veren kim?
Gazze'yi vur emrini veren işte Birleşik Dünya Hükümeti kurmayı kendine amaç edinmiş, dünyayı köleleştirmiş, dünyaya egemen olan güç. Gazze'yi vur emrini veren.
Hmm.
İsrail'deki Yahudiler bunun taşeronluğunu yapıyor.
Hmm.
Bu güç Amerika'dan M K seksen dört bombaları gerekiyorsa o getiriyor.
Hmm.
Azerbaycan'dan petrol gelmesi gerekiyorsa petrolünü getiriyor.
Çin meyve gönderiyor.
İtalya'dan mermi gel- Çin meyve, evet, Çin'den meyve gelmesi gerekiyorsa meyve geliyor.
Meyve gönderiyor Çin.
Birleşik Arap Emirlikleri'nden petrol gelmesi gerekiyorsa petrol geliyor. Yani demek ki burada senin dediğin gibi buradaki soykırımı planlayan, kontrol eden, şiddetini ayarlayan Bu dünyaya egemen bir merkezi yapı. Biz buna şu an Roma diyoruz.
Roma diyoruz. Yani bu ismi Roma olarak tabir ediyoruz.
Evet.
Evet.
Roma,
Çünkü kültürle de uyumlu yani. Mimariyle, sembolizmle, söylemle, her şeyle de dediğiniz gibi uyumlu.
evet.
Evet.
Yani Gölge Roma İmparatorluğu diyoruz.
Evet.
Ee, bu Gölge Roma bunu şiddetini, ayarını, her şeyini Gölge Roma yapıyor. Mesela bakın, Yahudiler biraz aşırıya kaçtığında Amerika bu M K seksen dört bombalarını transferini kesti. Hemen Netanyahu gitti Macaristan'a, birlikte silah üretelim diye anlaşma yaptı. Macar devlet başkanıyla. Yani mühimmat üretelim diye. Yani bu ayarı veren, dediğin gibi Birleşmiş Milletler diyebilirsin buna. Pagan putperest yapı diyebilirsin. Biz Roma diyoruz, Gölge Roma diyoruz.
Evet.
Bu yapı buna karar veriyor. Bu yapıya bağlı olan unsurlar, yani ulus devletlerde bu kararlara uymak, tatbik etmek, destek vermek zorunda.
Hmm.
Anlaşma.
Tamam.
Yani Birleşmiş Milletler Anlaşması.
Ticaret mi, ikmal mi?
Tabii ki ikmal.
Hmm.
Yani eğer ortada bir soykırım, savaş durumu varsa buraya giden bütün e, ticari mallar ikmal olur. Ama barış zamanında ticaret olur, para kazanırsın.
Kâr amacı olur değil mi? Kâr amacı olur.
Bizim dinimizde de kafirle de ehli kitapla da ticaret yapabilirsin.
Barış zamanı. Barış durumunda.
Meşrusun barış, barış durumunda ticaret
Barış durumunda. Ama savaş soykırım durumunda?
Savaş soykırım durumunda bir Müslüman kesinlikle ticaret yapamaz.
Hmm.
Kesinlikle ona fayda edecek bir durumda bulunamaz. Ben yani içtihat ehli değilim ama yani aklın prensipleri de bunu söyler, kalp de bunu söyler yani.
Evet. Eyvallah. Yani e, kim bir e, e, zulme rıza zulümdür diye bir söz var. Yine aynı şekilde e, e, zalime destek olmak e, da vebali olacağını ayetlerde, hadislerde e, biz görüyoruz. Yani zalime ister fiziki, ister imani her konuda, yani sözlü de olsa destek olmanın bir vebali olacağı bize dinimizce biz uyarılıyoruz. Bu noktada e, Müslümanlar olarak bizim de durumumuzu, tutumumuzu iyi belirlememiz lazım ki yarın ahirete gittiğimizde bunlar karşımıza gelecek. Yani nasıl ki Gazze'deki soykırım ekrandan karşımıza geliyorsa bu soykırım karşısında bizim tutunduğumuz tavır da e, ilahi huzurda bizim karşımıza gelecek. Hiç şüphesiz gelecek. Buna iman ediyoruz. Abi yüz yıllık tarihe yüz yıllık bir açıklama videosu oldu. Allah razı olsun. Çok gerçekten e, Önemli mesajlar oldu.
Amin cümle.
Muhteviyat çok güzel oldu. Bu videoyu inşallah konularıyla parçalayıp e, peyderpey yayınlamayı düşünüyoruz. E, teşrif ettin abi, bilgilendirdin, bilincimizin açılmasına yine vesile oldun. Önümüzü daha iyi görmemize vesile oldun. E, e, şeylere Ahmet hocamıza sorduk.
Evet.
Son sözlerini alalım dedik. Biraz adamı şöyle <laughs> tehdit etmiş gibi oldu yani. Son sözler deyince dur, dur beni öldürme dedi. Sen şimdi sana şöyle diyelim o zaman. Ee, son düşüncelerini alalım, yayınımızı inşallah bitirelim abi.
Ee, olaylara bakış açımızı şöyle ayarlamamız lazım. Bir mevzudan, tarihsel bir olaydan veya güncel bir olaydan.
Evet.
Bu olayın sonucunda kim kaybeder, kim kazanır?
Hmm.
Bunu bir tarafa koymamız lazım. Artı değerlendirirken, bir, bir sonuca vararken eğer elhamdülillah Müslümanım diyorsak, Müslüman zaviyesinden bakarak dinimiz buna ne der diye düşünerek böyle hareket edelim diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkür ederim. İnşallah e, Rabbim bu yayınımızı hayırlara vesile eylesin. Ee, ben istifade ettim. İnşallah izleyicilerimiz de istifade edecektir. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere.